Bir saniye abiler, hepinizin selamını alacağım. Zübeyir abim hoş geldin. Serkan kardeşim hoş geldin. Özgür abim aleykümselam hoş geldin. Sefa getirdin. Murat İbrahim Açıkgöz hoş geldin. Allah razı olsun. Yasin Ertuğrul abim hoş geldin. Allah razı olsun. Sayın abim işin gücün rast gelsin. Murat abim hoş geldin. İbrahim Karaslan abim hoş geldin. Abiler şöyle biraz beğeni yapın, toparlanalım. Gördüklerinize siz de inanamayacaksınız. Hastayım. <clears throat> Bir de telefonumun şarjı az. Kısaca şunları göstermek istedim. Sıcağı sıcağına olan bir kuş. Hiç umudum yoktu daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. İşte çıkılacak bir kuşlar değildi. Komple kümesi alınca mecbur öyle oldu. Gerçekten güzel kuşlar. Allah için on numara kuşlar. Bize nasip oldu. Ben hiç hayal edemezdim bu kuşların bu tezgaha gelmesini, vallahi hayal edemezdim. Bir bakın Furkan abim aleykümselam hoş geldin, sefa getirdin. Allah razı olsun Yasin abi. Ses tellerinde bir sıkıntı yaşıyoruz. Hayır olsun inşallah.
Evet aynen Karaderili abi. Şöyle bir dönelim. Şimdi bana biraz müsaade edeceğiniz tabii. Böyle oradan sizi göremiyorum yazdıklarınızı. Şöyle kuşları ben tanıtayım size. Abiler <clears throat> asıl ana baba bu kuşlar. Şimdi çıkaracağım kuşları da bakın. Asıl ana baba bu kuşlar. İkisi de uçmuş oynamış bu kuşların. 3 sene önce 34 tane yazdırdı bunların yavruları. Atmaca saldırdı. Atmaca aldıydı, özür dilerim. Atmaca almıştı. Erkek de bu, dişi de bu. Bunlar asıl ana baba. Geç bu tarafa. Bunlar asıl ana baba abiler beyler. Gördüklerinize siz de inanamayacaksınız. Bunlara bir bakın şimdi yavaş yavaş şöyle. Ben kendimi <clears throat> yormadan sizleri de yanlış yönlendirmeden güzel bir şöyle anlatım yapayım. Bunlar da bunların altından gelen yavrular. Uçmuş oynamış ikisi de. Dişiyi yumurtanın üstünden kaldırdım. Bilginiz olsun abi. Dişi yumurtanın üstünden kalktı. İkisi de uçmuş oynamış kuşların. Özellikle şu kuş kanat verip uçurabilirsiniz şu erkeğe. Geç bakalım. Kuşlar eski kuşlardır abiler. 3 elifli kuşlar. Eski kuşlardır. Bilginiz olsun. <clears throat> Çok eski kuşlar. Vallahi gördüklerinize siz de şaşıracağınız. Ben de. Alın. Bunlar da Ebe dedenin yavruları. Sarı benekli akkuyruk akbaş. Sarı benekli perçemli akkuyruk. Bunlar da ilk çıkarttığım takımın Ebe dedenin yavruları abiler. Yavruları çıkartayım. Şu da bir sonraki daha yeni kaldırdığım kuşların yavrusu. Dostlar. Abiler. O sarının büyüğü de bakın şu kuşlara bir bakın abi. O sarının büyüğü de bu. Bu kuş. Bunlar hep bir kuşlar abi. Başka kuş yok bunlardan. Beğeni yapın abiler. İzleyen dostlar. Beğeni yapın. Hak ediyorsam yapın abi. Bu uçmuş oynamış bu kuş. Sarı perçemli olan.
Gel bu tarafa. Bu da Ebedede'nin bir büyük yavrusu. İlk çıkarttığım takımın Ebedede'nin bir büyük yavrusu. Bombaları patlatıyorum abi. Şu kuşlara bir bakın. Maşallah hak ediyorsa erkeğe bir bakın. Maşallah hak ediyorsa maşallah deyin abi. Bu erkek. Şu da dişi abi. Yakından bakın kuşlara. Yakından bakın. Maşallah hak ediyorsa hak ediyor. Kuşlar gerçekten güzel. Bomba kuşlar. Hasan Kılıç abi hoş geldin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Abi ikisi de kuşlarım uçmuş oynamış. İkisi de özellikle de kuşları tekrar antrenmanlayabilirsiniz. Anas kuşlar paket antrenmanlayabilirsiniz ikisini de. İkisi de garantili kuşların. İkisini de antrenmanlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben hiç hayal edemiyordum bu kuşların bu tezgaha çıkacağını hayal edemiyordum. Ama Rabbim nasip etti inşallah. Bizlere nasip oldu abiler. Bir maşallah da bunlara gelir Allah için şimdi. Bir maşallah da bunlara gelir. Yavaş. Allah için bir maşallah da bunlara gelir abi. Hoş geldin, sefa getirdin. Teşekkür ederim. Allah için kuşlara bir bakın dostlar. Bunların ikisi de harbi harbi kuş. Altından düşenlere de kefilim bu iki kuşun. Şöyle söyleyeyim. Büyük paralar verilip satın almış büyük bir takım bunlar. Bilginiz olsun.
Bir bomba daha patlatayım. Allah için bir maşallah da bunlara gelir abi. Allah için bir maşallah da bunlara gelir abi. Allah için de bir maşallah bunlara gelir. Kanadını düzelteyim senin de. İkisi de uçmuş oynamış kuşların. İkisi de damızlık bunların. Hazır kuşları da çıkartacağım. Uçup oynayan kuşları. Bunlara bir bakın istedim. Damızlıkları bir göstereyim istedim abi. Harbi on numara kuşlar. Altına üstüne kefil olun. Bakın çıkaracağım bütün kuşlara kefilim abiler. Hepsi denenmiş. Kendilerine ayrılmış kuşlar. Bilginiz olsun canlar. Bir maşallah da buna gelir mi bilmem ama gelir herhalde. Bakın abiler. Beyaz perçemli yavru, hiç uçmamış bir kuş. Bilginiz olsun abi şu yavru. Şu da hazır olan bir yavru. Bu da hazır olan bir yavru. Acem kuşçuğum hoş geldin. İki kardeşler. Küçüğü hazır. 1,5 saat, 2,5 saat ama iki pardon. 1,5 saatle 2,5 saat arası havada kalan 15 metre ile 25 metre arası oynayan bir yavru bakın şu abi. Yavaş. Bunlar bir soy dostlar. Bunlar bir soy abiler. Şu düz beyaz da erkek beyaz da uçup oynamış. Baş kanatları yarım. Beyazı da bakın takkalının eşi. Beyazı da uçurun uçurun. Beyazı da uçurun. Bakın abiler. Şu beyazı makineyi uçurun abi. Şu makineyi uçurun abi. Selçuk abi aleykümselam hoş geldin. Şu makineyi de uçurun abi. Bak erkeği de uçuracaksınız ha. Onu söylüyorum. Bak hiçbir şey yapmıyor kuşlar.
Baş kanatları yarım. Erkeğe de uçuracaksınız. Sonuna kadar arkasındayım. Hem o hazır olan beyaz perçemli, ha beyazların hepsinin öyle söyleyeyim. Sonuna kadar arkasındayım. Uçan kuşun kardeşi zaten şurada. Gel bakayım gel gel. Herkes konuşacak, Soner Çağlar yapacak abi. Ben bile hayret ettim. Alın. Sapına kadar garanti. Gökmenek perçemli erkek. Sapına kadar garantisi. Alın. Sapına kadar. Sapına kadar garantili gökmenekli. 20 tane 25 20 tane 25 tane yapıyor abiler kuş. Açık konuşuyor. Eke 3 yaşında bir hayvan. 10 metre ile 20 metre arası. Sonuna kadar arkasındayım bu kuşun. Sonuna kadar. Öyle söyleyeyim size abi. Abi bir tane de bu var. Hazır. Hazırları çıkartayım. Aa, bir tane de bu var hazır. Onun da sonuna kadar, bunların sonuna kadar arkasındayım. Hele Arap'ın o 100 metre diyorlar, göreceksiniz onu. Bakın abiler. Arap da o fişeğe göre 100 metre diyenler var ya. Bu fişeği Arap'la göreceksiniz. Arap hazır. Arap'ı sonuna kadar iadesini alırım abiler. Arap'ın sonuna kadar iadesini alırım. Yavaş. Yavaş, yavaş. Yavaş. Yavaş canım. Arap da Kırganat'ta sonuna kadar garantili. Arap'ta 100 metreyi görmek isteyenler Arap'ı uçursunlar. Paramı öyle versinler. O kadar garanti size. <coughs> Tabii. Buraya geldik. Çıkaracağım kuşlara çok çok dikkatli bakın. Şunlara çok çok dikkatli bakın abi. Allah için konuşun. Kuşlar kalite hepsi. Hepsi kalite. Kuşları bir görün abi. Derleme toplama kuş değiller. Bakın şunlar da havaya verilmiş teke binmek üzere. Biraz önceki boz takkalıyla sarı takkalının yavruları bunlar. Bu iki kuş.
Bu da teke binmek üzere. Sarı yavru. Sarı kırçıl yavruyla beraber. İkisi de kardeş bunların. İkisi de kardeş, ikisi de teke binmiş. Teke binmek üzere bu kuşlar. Size bir şampiyon çıkarayım mı? Vallahi bu kuşları çıkartmak istemiyordum ama. Aha çıkartacağım. Görün bu kuşları da. Bu kuşları çıkmak istemiyordum ama. Bakın abiler, bu kuş benim kendi kuşumdur. Kırçıl erkek. Bu kuş kendi kuşumdur benim. Dişisi de burada. Geçen Celal abi, Celal Gül yayın sonu. Yavaş yavaş, boz yavaş. Geçen yayın sonu Celal Gül abi bizle irtibata geçti. O kuşları o istedi, bunları o istedi. Fiyatta anlaşamadık. Fiyatı gelirse, aha bu da eşi. Fiyatı gelirse satarım bunları da abi. Bunların ikisi de uçmuş oynamış kuşların. Özellikle kırçıllar. Yavaş yavaş bozak kuyruk. Kebinen bozak kuyruk. Sağ olasın Fırat'ım. Özellikle bu kırçıl erkeğe de kanatları geliyor. Kırçıl erkeğe de kilosunu bir alın. Bu kırçıl erkeğin kilosunu bir alın. Uçurun abi. Yavaş. Yok nerede? Yok perçemli. Abi bozak kuyruğa bak ya. Deli bir şey. Deli deli. Deli. Özellikle gök perçemli erkek dişiyi de yavrularını alın bu kuşlardan. <coughs> Abi yayını kaydettim. Yayını kaydettim. Bakabilirsiniz. 19 kişi 8 beğeni var. Beğeni yaparsanız kardeşinize destek vermiş olursunuz. <clears throat> Ünal abim hoş geldin. Aleykümselam abim benim. Batuhan abim hoş geldin. Allah razı olsun Batuhan abim. Teşekkür ederim. Selamun alamadığın kim var? Acemi Kuşçu abim hoş geldin. Hüseyin amcam hoş geldin. Allah razı olsun sizlerden. Akşam yayındayız. Beğeni yapmayan abilerim beğenimize yapsın. Paylaşmak isteyen de paylaşsın. Bakın. Akşam başlayacağız. Emin abim aleykümselam. Şimdi şöyle söyleyeyim abiler. Sesim kısık anlatamıyorum. Ben bile hayret ettim bu kuşların bana nasıl geldiğine. Siz o kadar düşünün. Ünal abi ses tellerine sıkıntı yaşıyorum ya.
Üstüne basa basa söylüyorum. Ben bile hayret ettim bu kuşlar bana nasıl geldi diye. Kurban olduğum Allah nasip etti bu kuşları almayı bize. Hiç şeyim yoktu gerçekten. Yani kuşları veriyoruz falan filan gel dediler. Yeminle söylüyorum, bir tane içeride kuş bırakmadım. 4 tane küçük yavru var. Terasa götürdüm, bakıcıların yanına koydum abi. Bir tane yumurta bile bırakmadım, yumurta. Bir tane. Abi Arap dişi, kırlı da dişi Hakan abi. Savaş abim teşekkür ederim. Sağ ol Savaş abim, işin rast gelsin. Ünal abim çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abiler bakın, yayını kaydediyoruz ya. Tekrar başa alın. Çıkan kuşlara bir bakın. Gerçekten efsane kuşlar. Ben bir şey demeyeceğim. Alan bin ayrını görsün. İçinde 4 takım var. Onları söyleyeceğim zaten. 4 tane takım benim de favorim. Abilerim de bana söyledi. Uzun metraj, çalışkan kuşlar sınıf sınıf. Bakın çalışkan kuşlar, uzun metrajlar sınıf sınıf. Uzun metrajları size söyleyeceğim. Artı çalışkanları 4 takım var abiler. Benim bildiğim 4 takım. Daha önce bunlar kuş uçururken duyduğum 4 takım. Onlar burada satılmazsa, istediği para gelmezse ben çıkartacağım. Çünkü bunlar 100'e, 200'e, 500'e, 300'e gidecek kuşlar değil. Öyle söyleyeyim. Aleykümselam Hürsel abim, ellerinden öperim. Hoş geldin, sefa getirdin. Kırçıl dediğin dişimi çıkartmayacağım dedi. O kırçıl erkek eşi var. Gökperçemli kuyruk dişi. Abiler dediğim gibi kuşlar 10 numara. Ben bile hayret ettim. Bana nasıl geldi bu kuşlar diye. Sizlerden tek ricam, akşam yayında beraber olalım. Can cana yan yana olalım. Allah nasip ederse hep sizlerle olacak. Şöyle söyleyeyim. İçinde 7 tane 8 tane bir kuş var. Onlar da çalışma kuşuymuş. Soner bunlar çalışma kuşu. Bunlara ayrı ver dediler. O çalışma kuşlarını toplu çıkartacağım. Bilginiz olsun abi. Yani bugün yer yerinden oynayacak. Bakın çalışma kuşlarını bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Abim de bana bir şey demedi ama. Çalışma kuşları var. Onları tezgaha çıkaracağım. Hepsini bir atacağım. Artık şansa, kadere kim ne verirse satacağız. Uçuranlar neyle karşılaşacak ben de bilmiyorum. O 6-7 tane kuş var. Onlar da yavru, kanat dizmiş olan da var. Hepsi sizlerle olacak. Ama şu mozak kuyruğa bak lan.
Yavaş senin canını yerim yavaş. Ama vallahi harbi harbi kuş. Ben bile hayret ettim abi. Bu kuşlar bana nasıl geldi diye. Yemin ederim ben bile hayret ettim. Ama Allah'ın bize bir şeyiydi. Kurban olduğum Allah'ın. Kurban olduğum Allah emeklerimizi boşa çıkartmasın. Ben bu halle gittim. Ama 10 numara kuşlar var. Hepsi birbirinden güzel. Akşam yer yerinden oynayacak. İtimat edip bir çift yavru alan abilerime söyleyeceğim. Bakın burada yavru var ya, 2, 3 tane mi yavru var öyle bir şey. 3 tane yavruyu kim alırsa sonuna kadar garanti. Anne, baba, ebe, dede hepsi garanti. Mehmet Ali Güngör abim hoş geldin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah nasip ederse akşam, Allah razı olsun Hakan Kılıç abi. Allah nasip ederse akşam saat 8.30'da yayındayız. Rabbime emanet olun. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Yarın, bugün akşam bombalayacağız abi. Allah nasip ederse bugün pazartesi akşamı saat 8.30'da. Bugün akşam 8.30'da beraberiz. Rabbime emanet olun. Kalın sağlıcakla. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin inşallah. Hepinizi öpüyorum. Sesimden dolayı da rahatsız olan arkadaş, abiler, dostlardan da özür diliyorum. Rabbim birinizi bin etsin inşallah.